Merhaba arkadaşlar, bugün senin Nissan Qashqai'de bu auto hold özelliği nedir, ne işe yarar, onu size anlatacağım arkadaşlar. Bu auto hold özelliği arkadaşlar aracımızın kaymasını engelliyor. Bu ne işe yarıyor? Yani şöyle diyeyim. Start stop özelliğiniz varsa start stop yokuşta da bir yerde devreye girdiği zaman aracınızı frenden ayağınızı çekseniz bile arkadaşlar araç kaymıyor kesinlikle. Arkadaşlar bu çok güzel bir özellik. Bazen de kendi kendine el frenini çekiyor. Yokuşa kaymanızı engelliyor. Arkadaşlar bu sadece manuel araçlarda var. Maalesef otomatikte yok. Bir de Volkswagen'de varmış arkadaşlar, yanlış bilmiyorsam. Volkswagen kullan kullandıysanız onda da vardı bu özellik. Bunu neden çektim diye sorarsanız internette çok fazla bilgi yok. Bazı araçlarda var, insanlar merak ediyor arkadaşlar. Onun için çektim. Ama çok güzel bir özellik, açmanızı tavsiye ederim. Nasıl açılıyor onu da göstereyim. Bakın bastığı zaman kapanıyor. Ben açıktı. Açmak istediğim zaman tuşa bastığı zaman açılıyor. Bu ekran şey kadrantı da gösteriyor arkadaşlar, açık mı kapalı mı diye. Devreye girdiği zaman kadrantı A özel A bir de hold hold yazıyor arkadaşlar. Şurada hold yazıyor. A hold yazıyor. Bu ışık bu arkadaşlar bu ışık yeşil yandığı zaman devreye girmiş oluyor arkadaşlar. Yanmazsa devreye girmemiş oluyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler.